Kasabanın kenarındaki eski mezarlık, yıllardır kimsenin yaklaşmaya cesaret edemediği bir yerdi. Her gece yarısı oradan gelen tüyler, ürpertici çığlıklar ve ayak sesleri insanları korkudan titretiyordu. Peki, bu sesler gerçekten nereden geliyordu? Ahmet, kasabanın yeni ve cesur polisiydi. Bir gece nöbetindeyken mezarlıktan gelen garip sesler hakkında bir ihbar aldı. Merakına yenik düşen Ahmet, el fenerini alıp karanlığa doğru ilerledi. Soğuk ve rüzgarlı havada, mezarlığın gıcırdayan demir kapısından içeri adım attı. El fenerinin ışığı, eski mezar taşlarını aydınlatırken, etrafta tuhaf bir sessizlik hakimdi. Birden arkasından gelen hafif bir ayak sesi, Ahmet'in kalbini hızlandırdı. "Kim var orada?" diye seslendi. Ama cevap yoktu. İlerlerken bir mezar taşının arkasından geçen gölge tüylerini diken diken etti. Elini silahına götürdü. Ancak sanki görünmez bir el onu tutuyordu. Aniden hava buz gibi oldu. Nefesi buharlaşırken gözlerini kırpıştırdı ve mezarlığın tamamen değiştiğini gördü. Kırık mezar taşları, yarılmış toprak ve her yerden yükselen beyaz, şeffaf figürler. Cinler! Ahmet donup kaldı. Cinler yavaşça ona yaklaşırken yüzleri belirsiz ama gözleri karanlık ve boştu. Biri ona doğru uzandı ve soğuk dokunuşuyla Ahmet'in zihninde geçmişteki tüm korkular ve acılar canlandı. "Burada olmamalısın," diye fısıldadı bir ses. Ahmet son bir çabayla kendini toparlayıp mezarlıktan fırladı. Arkasına baktığında cinlerin hala onu izlediğini gördü. O geceden sonra Ahmet bir daha asla mezarlığa gitmedi. Ancak her gece yarısı penceresinden baktığında o beyaz figürleri görüyordu. Kasabanın sırrı çözülmüştü belki ama Ahmet'in hayatı sonsuza dek değişmişti. Bu olay bize görünmeyenin gücünü ve bilinmeyene karşı duyduğumuz korkuyu hatırlatıyor. Bazen cevaplar sorulardan daha ürkütücü olabilir. Peki ya siz? Karanlıkta gizlenen sırları keşfetmeye hazır mısınız? Yoksa bazı şeylerin bilinmeden kalması mı daha iyi? Unutmayın, her hikayenin ardında bir gerçek yatar. Ama bu gerçeği öğrenmeye hazır mıyız? Belki de bazı sorular cevapsız kalmalı. Çünkü bazen bilmemek bilmekten daha güvenlidir. Gece karanlığında duyduğunuz o ses belki de sadece rüzgardır. Ya da değildir.